Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arda ve bugün sizlere çok güzel bir video çekiyoruz. Arkadaşlar şu anda Backrooms, Backrooms, Backrooms Escape Together'dayız ve Uzay'la beraber ilk defa Backrooms oynayacağız. Oyun hakkında ikimizin de en ufak bir bilgisi bile yok. Belki bu tarz oyunların seri halini çekmeye başlarız. Zaten yakında R D R serisi de gelecek. Sizlerin de eğer ki böyle cüzi miktarda oyun ya da bedava oyun önerileriniz varsa yorumlarda belirtin. Artık böyle farklı farklı oyun videoları kanalda olacak, haberiniz olsun. Bakalım Backrooms hakkında hiçbir bilgim yok. Umarım güzel bir video olur. Sizden bu videoya güzel bir like bekliyorum. Çok komik olacak kesin. Ayrıca de belki korkunç olur. Bakalım ne olacak abi. Hemen oyuna girmeye çalışalım abi. Aha Uzay. Lan tipe bak. Bu iyi diye bir şey. Yeni görevler kısmı var. O nasıl açılıyor kanka? Açıl. Allah Allah. Oha, ekipman ekipman bir şeyler var lan. Bak press e, C, tam C'ye bastın user kamera diyor.
Nerede?
Kasetlerin kamerasını çek.
Yok yok, bunlar tu- bunlar tuzakmış. Tuzakların videosunu çekecekmişiz. Fotoğrafını falan.
Oğlum olaya bak. Aa Uzay! Oğlum. Abi seni izliyorum. Kanka bir aşağı atlasana Uzay sen de. Ha geri iniyoruz. <laughs> Hadi Uzay bir daha iniyoruz. Abi biz bu oyunda var ya senle kırk saatte bitiremeyiz ha. elli video çeksek anca bitiririz. Dediğim gibi yani başka oyunların videosunu istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Fiyatı çok önemli değil. Çok abartı bir fiyat değilse onu da alıp onu da videosuna başlarız. Ya o zaman şunları bir takip edelim. Gel bakayım ne olacak. Ha bak kaset var.
Ağzımıza yemeyelim.
Kaset aldım Uzay. C'ye bastım, C'ye gideyim bari.
Korkunç kanka.
Skibidi tuvalet mi var lan? Uzay bu ne lan?
<laughs>
Belki şunu bir kameraya alıyor mu ya?
Kanka Mesut komiser sorgu.
Bunu da aldık. Gel bir kaset daha var Uzay. Oğlum bayağı kaset aldık bunlar. Ne işe yarıyor lan bu kasetler? Ben şu an üç tane kaset var Uzay.
Beni karanlıkta bırakma.
Beni karanlıkta bırak.
<laughs> Yeşil yolda mısın oğlum? Lan oyun hakkında hiçbir bilgim olmadan oynuyorum şu an. Şu information görevler kısmı nasıl açılıyor kanka? Onu bulsak aslında. Abi lan gülen yüzler var burada Uzay. Mutsuzsa. Lan Uzay geliyor! Uzay kaç! Uzay kaç! Bir şey geliyor, kaç kaç kaç. Sesleri geliyor, canavar geliyor Uzay. Uzay geliyor, Uzay kaç. Bir şey daha var lan. Lan bu yeter artık, gelme ama kanka. Harbi geliyor, hala geliyor Uzay. Ha gitti. Çok karanlığa gitmeyelim kanka.
Mesut komiser sorgu.
Bunu da aldık. Bir kaset daha var. Kanka bu kadar kaset alınca ne olacak kanka?
Ben de bilmiyorum ki oyunu.
iki, dört, yedi kasetimiz oldu kanka. Yoksa şey mi olacak ya, bu kasetleri toptan sonra başka bir yere mi açılacağız? Hani bu kasetler birleşip bir başka bir şey mi gö- götürecek bizi? Uzay. T bas. Uzay geliyor yine. Aa! Aa! Uzay geliyor! Uzay! Uzay oraya gitti. Gerizekalı.
Zekalı.
Aa! Aa! Gülüyor, bir şey gülüyor. Uzay yardım et. Uzay neredesin Uzay? Uzay.
Akıl sağlığım kritik.
Yaşıyor musun? Ya gör beni. Sen öldün mü Uzay?
Kanka ölmedim ama hareket edemiyorum.
Ha beni izlemiyorsun yani. Ben senin yanına gelirsem seni kaldırırım o zaman. Öyle bir şey var mı acaba? Bir şey bir, bir şey gülüyordu kanka, çok korktum. Playtime sandım orayı bir an. Sen neredesin lan? Ben seni kaybettim Uzay. Bir kaset daha aldım. Abi on kasetim oldu şu an. iki, dört, altı, sekiz, on oldu. Ha bir dakika.
Yani akıl sağlığım.
Hayır hayır tamam bak görevler gözüküyormuş kanka burada T'ye basınca. Hedeflerde bir kısım varmış. E, tuzağa yakalanmış bir similer kaydet. Işıklar kesildiğinde varlığı kaydet. He. Işıklar kesildiğinde C'ye basmam lazım demek ki. Aa, Uzay. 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 Beni mi izliyorsun şu an?
Evet.
Allah'ım çok korkunç.
Düştüğün yer.
Aa, aa!
Kanka o ne?
Çok korkunç bakıyor kanka. Uzay geliyor, uzay geliyor.
Abi geldiler abi.
Allah'ım yardım et. Ha ışıklar geldi Allah'tan. Alış!
Sizin nasıl sizi çekiyorum?
Fotosunu çek.
Fotosunu C basılı tuttum sadece, çektim bilmiyorum da. Çektik.
Işıklar kesik. Arda tuzağa yakala.
Uzay! Uzay! Uzay!
Tuzağa yakala. Tuzak bak, kareler tuzak.
Uzay! Allah'ım abi çok eğlenceli. Gençler. Uzay tamam o, ama olayı anladın değil mi? Olayı anladın. Ama güzel, eğlenceliymiş lan. Oyun güzelmiş bu arada Uzay. Tamam tamam bak makarayı şu an çözdük. Direkt bak sekiz kaset bulacağız kanka. Tap basarak bulabiliyorsun. Ha tuzağa yakalamış bir ha aynen tuzağa düşürüp bir şey yapacağım. Tamam Uzay gel. Hemen gel beni takip et. Hemen sekiz tane kaset bulalım kanka. Full beraber oynayalım.
Biliyor
Direkt sekiz tane bulacağız. Sen ışık sen ne yapabilirsin? Sen ışık kapağını da C'ye bas direkt. Bir tane buldum Uzay. İki kasetimiz var.
Ben ilk başta kanka seni takip etmeye çalıştım. Sonra sen beni çıkmaza götürdün, kaçtın. Ben döndüm kanka.
Hayır hayır sen öyle ters yola gittin çünkü salak. üç oldu. Işıklar birazdan kapanır orada Uzay, haberin olsun. Buraya şey yapacaksın, sakın düşme.
Geçtim.
Bak direkt şey yaparsın. Şuradan geçeceğiz. Uzay.
Toparlayabilir miyim lütfen?
Uzay. <laughs> Yine aynı ekrandayız. Yapacağız yapacağız abi yapacağız. Şu an olayı çok çözdüm. Şu an olayı çok çözdüm Uzay. Bana inanıyor musun?
İnanıyorum.
Artık alıştık abi. Kaçıncı aynı oyunu oynuyoruz ama. O iki kaset yan yana lan direkt. Bayağı kaset buldum şu an. Dört oldu galiba. Şurada bir tane daha var. Uzay şuraya senin bir fotoğrafını alayım. Ortala kendine. Tamam.
Bir fotoğrafımızı çek bakalım, bugünün anısı olsun.
Arda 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 geliyor geliyor.
Uzay tamam. Kamerayı al, kamerayı al, kamerayı al. Kaydı aldık tamam.
Aldım.
Kaç.
Alara geliyor geliyor geliyor.
Uzay seni takip ediyor. Uzay sakın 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 gitme oraya. Uzay öleceksin. Adamı oraya götürmeye çalışıyor Uzay hızlı. Helal Uzay. Uzay geliyor, Uzay geliyor. Uzay beni takip ediyor şu an.
Arda tuzaktayım.
Allah'ım lütfen. Uzay yine aşağı düştüm. İşe yaradı mı? Abi şu ekranı görmekten bıktım artık.
Hayır bir de
Vallahi abi şu videonun şakası like'ı yüz elli falan kanka. Bir anda bana targetlandı ya çok korktum kanka. Gerçek sandım.
Allah seni bağışlasın.
İki. Sen al. Bakayım sayılacak mı? Tamam sayılır. O yüzden dağılalım Uzay, dağılacağız, dağılacağız. Beni takip ediyor musun?
etmiyorum kanka.
Tamam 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 sıkıntı yok. Sadece adam geldiğinde C'ye basmayı unutma ya düşme. altı kaset oldu Uzay. Son bir tane kaset kaldı Uzay. Son kaset. Geliyor. Geliyor.
Neredesin?
Bana, bana geliyor şu an. Uzay şu an peşinde ben koşuyorum düz yolda. Tamam şu an Uzay düzgün yürüyorum. Aa gelemiyor lan buraya gel. Abi şu an tuzaktayım gelmedi.
Allah Allah.
Aa geri gidiyor Uzay. Aa kaseti buldum.
Ben de tuzaktayım.
Farklı farklı tuzak bölümleri mi var acaba? Ka bu oyunda ayrılmak gibi bir fikir değilmiş. Uzay ışık kapandan direkt C'ye bas kanka. O ışıklar bir anda kapanacak Uzay. Bari ama görev yaparsak oluyor sanki. Uzay ışıklar kapandı.
Kapandı.
T bas C'ye at Uzay. T C'de kal. Full T C'de kal. İkimizden birisi yapmalı. Korkmak yok artık Uzay.
O birazdan o iğrenç suratı göreceğiz. Gördüm ben iğrenç suratı. Aldım fotosunu. Bakayım. Aldım. Diğerlerine alarm sırasında kayıt alın. Alarm ne lan?
Andı ne lan?
Öldürdü.
Öldün mü yine?
Ama ka- kayıt aldım.
Alarm sırasında kayıt almamız... Alarm sırası... Ne alarmı lan Uzay?
Oğlum asansörlerde canavar var şu an asansördeysen. Ben de asansör göreceğim.
Abi aşağı düşüyorum çünkü adam arkamdan geliyor. Karakter o kadar kötü yürüyor ki. Uzay yapmamız lazım artık. Full götümde kal kanka. Hiç peşinden yanından ayrılma. Tuzakları kaydedelim. Bir simler kaydet ve tamam. Görevlerimiz çok kolay Uzay. Direkt tuzakları kaydedelim gel.
Öndeyim.
Tamam oldu bu. Simlerin sen ne olduğunu biliyoruz. O siyahi varlık.
Mesut komiser.
Tamam sekiz tane kaset buluyoruz Uzay. Gel abi full arkamdan. Help mi? Lan.
Help me. Help me.
Bir anda arkamızdan gelse birisi.
Ne kadar komik.
Geliyor. C bas. Bak oradan geliyor. Gerizekalı gitme oraya gitme. Geliyor zaten.
Zekalı.
Yine yanmış yere baş benden ayrıldın Uzay. Ha gel bana doğru. Tamam gel gel beni takip takip et takip et takip et. Buradan buradan buradan.
Fotoğrafını çekme.
Çete çete fotoğrafı gel. Uzay kaç. Uzay ölümüne ben, ben gidiyorum. Buraya Uzay burada bekle, buraya gelemiyor, buraya gelemiyor. Yavaşça gel buraya, yavaşça gel buraya. Bak gelemiyor. Bekleyelim biraz, gidecek. Ben şu an kaydediyorum bunu. Mecbur bekleyecek kanka. Uzay bu arada biz, biz simler kayıt bu değilmiş kanka. Smiler şeymiş. Şu gülen şey var ya ışıklar kapandığında. Evet Smiler o yüzden gülen şeymiş.
Yapma ya.
Bu gitmeyecek mi abi yanımızdan?
Gel küçük gel. Gel oğlum. Gel.
Hadi oğlum hadi git. Ne ses çıkarıyor kanka, ne yapıyor? Balina çiftleşme sesi mi çıkarıyor, ne yapıyor? Çok yavaş yürüsek mi şuradan, çok yavaşça. Tamam ben yürüyorum şu an. Ama o kıpırdamıyor. Şu an kendimi Squid Game'de hissediyorum. Hala orada.
Gelme gelme.
Bas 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 direkt kaç. Kaset buldum. Işıklar kapanana kadar acilen bulmamız lazım şeyleri, kasetleri Uzay. Uzay. Ee, şey yakın oyna. Tuzaklara yakın oyna. Düşme ama. Smiler bir yerden, bir yerden çıkar. Lan yere mi geldi ışıklar? Hemen geldi ışıklar. Acil bulmamız lazım Uzay disklere. Çok acil hem de kanka. Help yasına, help yasına gel gel. Arkandayım arkandayım. Arkandayım. Ha buldum bir tane. Kasetleri bulalım zaten Smiler'ı ondan sonra görmek için sana bekleyeceğiz. Smiler'ı. Şu, bir dakika şöyle bir şey meraktan bakıyorum. Tamam değilmiş. Düşündüğüm şeymiş yani. O siyah gülen şey.
O siyah böyle kırmızı yüzlü bir şey.
Smile diye bir film var ya kanka, ona bayağı anımsattı şu an. Uzay geliyor. Beni takip et. Direkt kaçacağız. Çok uzak yoldan gidiyor.
Geliyorsun değil mi arkamdan?
Allah.
Işık kapanı, kamerayı aç. Smile her türlü gelir. Arkada kalanlara bak. Uzay geliyor musun arkamdan?
Arkandayım.
Durum raporu vererdi ben çünkü. Ne yapsın bilemiyorum bazen.
Arka boş.
Hadi bakalım. O sen misin?
Ömer Ergel.
Sakin olalım, sakin.
Similer.
Normalde saniyesinde gelen adam şu an yok. Aa, disk buldum. Çok iyisin. Uzay gel beni takip et. Gel gel arkaya gel, arkaya gel, tam arkaya gel. Işıkların açılmasını bekliyoruz.
Ya.
Son iki diskimiz kaldı. Geliyor.
Oldu mu gör?
Oldu. Kameradan çıkabilirsin bu arada. Haberin olsun. Kamera çok şey yapıyor çünkü. Aha! Uzay arkamda geliyor. Arkadan geliyor. Kaç kaç. Tuzaklar gel, tuzaklar gel, tuzaklar gel.
Allah'ım ya tuzaklarda düşersin.
Tam gitti gitti gitti. Vallahi gitti Uzay. Son iki disk.
Arda.
Oh, son bir disk al.
Buldum buldum buldum.
Hızlı al, hızlı al. Yalnız geri geliyor Uzay. Son bir diskimiz kaldı oğlum hadi.
Açamıyorum.
Geliyor. Uzay buradan kaç. Buradan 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 buradan. Ölümüne koş. Geliyor. Staminam bitti. Koşamıyorum. Koştum koştum koştum. Full duvarların arasından geç. Duvarların arasından çok yavaş geçiyor.
Staminam bitti, gelemiyorum Arda.
Bekliyorum seni. Gel dostum buradan. Hadi dostum.
Son bir kaset bulsak bitecek. Arda gel, hep aynı yer, biraz kenarlara geçelim.
Tamam. Şurada bir yere bir kaset olması lazım kanka.
Hadi gel ben.
Yanlış hatırlamıyorsam. Yok abi, dönüp dolaş panelleri göre olabiliriz.
Aa siren, siren çalıyor.
Uzay. Bu ne kanka?
Sıkıştık, siren çalıyor.
Gel çıkalım buradan. Gel gel gel. Elinde sonunda susacak. Sanırım canavarlar için bir çağrı bu.
Evet evet.
Şuranın üstüne bekleyin. Gel sakince. Bekleyelim burada.
Smiler'a bakmamaya çalış bu arada. Belki onun olayı odur.
Olabilir. Bu adamlar susacaktır umarım.
İnşallah. Ha disk.
Sustu. Şurada bir yerde çıkması lazım. Aa çıktı. Buldum. Vallahi buldum. Ahan. Asansörden.
Asansör.
Asansör hızlı. Nerede asansör?
Asansör. Tam kırmızı ışık asansör.
Ee, ışık var. Vallahi uzay orası. Haydi oğlum gidiyoruz. Staminam bitti bekle.
Değilmiş.
Hayır orası asansör olması lazım.
Değil değil.
Tersten gideceğiz.
Heh, evet evet.
Uzay canavar geldi. Uzay.
Staminam bitti Arda. Ben girdim asansöre.
Geldim. Ne yapacağız? F bastım. Oh! Uzay çıktık.
Oha, nasıl başardın?
Başardık Uzay, başardık. İşte bu. Let's go lan. Helal lan bize.
Kostüm harbi.
Kanka.
Eline sağlık.
Ya senin de. Nereye çıkıyoruz burada?
Nasıl bulamadım.
Şu an iki iki yazıyor kanka. Allah. Lan. Oha. Allah. Lan.
Yeni yıl iki bin yirmi beş.
Ne oldu lan? Asansöre düştük.
Bu ne?
Kanka. Oha, etraf çok bu.
Çok bulanık.
Asansör içindeyiz şu an. Oha, baş sarsıntı falan geçirmiş böyle. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer ki dediğim gibi severseniz daha da devamını getiririz. Ben çok eğlenceli oldu, çok komik oldu. İlk bölümü de burada geçmiş olduk. Zaten oyunu da yavaş yavaş öğreniyoruz. Umarım bir sonraki bölümlere güzel bir like gelir de devamını getiririz. Biz çekerken çok eğlendik. Uzay, sana teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim her zaman.
Hepinizi seviyoruz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlarda başka oyunları veya bu oyunun ne kadar sevdiğinize veya bize verebileceğiniz tavsiyeler varsa bunların neler olduğunu belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay amigos.
Sesim geliyor mu?
Sen, lan kim konuşuyor?
Kimsin sen?
Alo?
Ya bekle, sesi aç, sesi aç, sesi aç.
Alo.
Alo, duyuyor musun beni?
Duyuyorum duyuyorum.
Sen kimsin kanka?
Ben duyuyorum.
Ee, Başka bir oyuncu da geç işte.
Nereden geldin oğlum sen buraya?
Açık lobi açtınız. O yüzden herkes girebiliyor. Yani birinin gelmesini istemiyorsanız özel lobi açın.
Kanka biz video çekiyoruz, sıkıntı olmaz değil mi?
Bekle.
Yani ses görüntü
Canlı yiyeceksin.